Abi tüm dünyada mazot petrol fiyatları yüzde otuz düştü iki bin on dokuz yılından beri. Bizde niye, niye daha hala tüketiciye yansımadı, pompaya yansımadı diye soruyorsun.
Şimdi bizim ülkemizde ne e, yükselirse geriye inmesi çok zor.
Değil mi?
E, ülkece böyle bir e, şeytane düşünceler içerisinde ülkemizin insanı. E, o andaki durum hoşuna gidiyor, karlı olduğu için. Ha, kendisi düşük alıyordur ama düşük satması işine gelmiyor.
Mesela yatçı ucuz alıyor, hala çiftçi pahalı alıyor ve çiftçiler intihar ediyor. Yatçılardan daha intihar eden görmedim.
Ya şimdi burada yatçılar derken yatçılar zenginler. Zengin her zaman için e, güzel e, ucuza alır. Onlara her türlü olanaklar var.
Ha, biz istemiyoruz, onlar da intihar etmesin.
Hı.
Halkımızdan kimse ölmesin. Şehit de vermeyelim. Ama e, yani bu ölümler, insanlar sonuçta tiyatro için ölmek istemiyor. Ölüyor ama yani intihar ediyorlar.
Yani ölüm nedenlerini mi soruyorsun bana?
Hayır yani bu petrol maliyet değil mi yani?
Hı.
Her şeyin birinci ana maliyeti petrol değil mi? Ulaşım değil mi?
Ya orası öyle. Orası düşmesi lazım da işte dediğim gibi bu zamanda işte onu artık bilemiyorum.
Düşmesi lazım değil mi sizce? Hele hele bir de böyle zamanda.
Onu devlet büyükleri bunu e, müfettişlerini gönderecek. E, onlar yapacak bunu.
Hangi müfettiş abi?
Yani devletin varsa müfettişleri onlar yapacak yani biz değil.
Hı, kayyumları var abi.
E, yani onlara bir şekilde gönderecek. E, bu vatandaş kaç paraya alıyor, kaç paraya e, sen petrole kaça geliyor? Sen neden bunu fiyatı indirmedin? Onlar böyle teftiş edecekler. Bunu senin benim dememle
Düzelir mi sence? İstedikten sonra düzeltebilirler değil mi?
cez, tabii cezayı yapıştırdığı zaman o işletmeye sen niye böyle bir kar marjını çok yüksek tutuyorsun diyerekten e, olur yani. Olur.
Şimdi şöyle bir şey, e, biliyorsunuz e, ulaşımla birlikte petroller yüksek vesaire yüksek ve, ve her şeyin ham maddesinde ulaşım var, petrol var.
Hı hı. Evet.
Yani e, dolayısıyla yağ fiyatı da zıplar.
Ya bugün mesela geçen gün
Bulgur, sebze, meyve fiyatı da, bakliyat fiyatı da zıplar. Çünkü her şeyin başı e, benzin, mazot, ulaşım yani.
evet e, benzin. Ya işte dediğim gibi geçen mesela haldeki adam tutuyor Antalya halindeki domatesi döküyor. Ee, ama İstanbul'daki sekiz liraya on liraya domates zor buluyor misal.
Evet.
E, neyden kaynaklanıyor? Tamamıyla nakliyeden e, böyle bir şey var. İnsanlar burada bakıyor para kazanamıyorsa döküyor. Yani ben bu e, ben turizmciyim.
Siz ne iş yapıyorsunuz abi? Turizm. Turizmde nasıl ortam?
Turizmde ortam nasıl diyeyim size? E, iyi. Yani her e, umutluyuz derken beş yıldızlı oteller dünya üzerinde kapanmadı.
Bu sene umutlu muyuz? Daha siz yani.
beş yıldız oteller. Şu anda e, yaz kış olan oteller açık hala.
Evet. Yani turizm iyi diyorsunuz şu an Türkiye.
E, dışarıya karşı değil, iç turizmde parası olan insanlar geliyor, tatilini yapıyor, gidiyor.
Ha, işte.
Hiçbir sorun yok.
Evet.
Ee, yani her şey para üzerine kurulmuş. Ben size bir daha ne diyeyim, bir şey demiyorum ya.
Tamam. Görüşlerini beyan ettiğin için teşekkür ediyoruz abi.
Rica ederim. Rica ederim.
Büyük Sistem T V. Dünyada petrol fiyatları iki bin on dokuzda yüzde otuz yüzde otuz beş oranında düştü.
Evet, evet.
Bizim ülkemizde inadına zam geldi. Tam aksine.
Evet.
Sence neden?
Ya bizim ülkede demokrasi bir kere yok. Sıfır. Tamam mı? Bu ülkede şimdi Türkiye Cumhuriyet Devleti diyorsun, yok. Krallık bir yönetimle meş şey ediliyor, şunda yönetiliyor. Adam istediğini kesiyor, istediğini biçiyor, istediğini boğaz, öldürüyor. Hiç kimsenin, bugün seksen üç milyon insan var Türkiye'de, bir kişinin beynine odaklanabilir mi? Senin görüşün ayrı, benim görüşüm ayrı, diğer kişinin görüşü, herkes birbirinin görüşüne saygı göstermek lazım.
Ha.
O diyor yok, hiç kimse görüşüne saygı duymayacak, sadece benim görüşüme saygı duyacaksınız.
Sizce petrol fiyatları düşebilir mi?
Düşmez. Ne yapar? Her gün zam gelir kardeşim. Ben emekli adam, bana yüzde sekiz verdi.
Gel
Bir ay içerisinde yüzde yirmi, her şey yüzde yirmi, yüzde otuz zam geldi. Böyle ne biçim adalet, böyle adalet. Ben bu
Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız da e, dün şu açıklamayı yaptı.
ya
Şu an koronavirüsünü Cumhurbaşkanlık sistemiyle birlikte dedi en iyi yöneten ülkeyiz dedi.
hı. Evet.
Sence inanıyor musun?
Hayır, inanmıyorum. Kesinlikle. Bak, büyüklerimize her zaman emekli, büyüklerimize her zaman saygımız vardır.
Emekli misin abi?
Tayyip Erdoğan olsun, diğer ki de Kılıçdaroğlu olsun, hepsine de saygımız sonsuzdur. Ama e, medya açık sohbet diyor, o şey diyor, o diyor şöyle atma gidiyor. Gidip diyor, bizim mesela bazen diyor, evet bize gülü gülistandır, bize geliyor. Ondan sen gidip gene Çin'e yalvarıyorsun. Kardeşim, Çin'de ilaç aşı için, diğer şey için, her şey için.
Aşı için. Aşı için de diyorlar ki altı yedi tane e, icat edilen aşıların içinde Sinovac en kötüsü diyorlar ve onu bile şu an almakta zorlanıyoruz.
He, işte, <laughs> işte, e, ya yok, zorlanmak diye bir şey yok.
Sence neden?
Biz zorlanmak, ne, neyi zorlayacaksın ki?
Alamıyoruz. Bak üç milyon doz zor geldi.
Allah hiçbir hiçbir şey alamıyoruz kardeşim. Onu neyi alacaksın sen? Bugün ülke bak, insanlar bugün asgari ücret, ben bir işçi zaten şeyde, ben sandıkacıyım, demokrasi şeydi falan. İnsan bugün asgari ücreti geçen bir insan ne, nasıl geçinebilir? Açlık sınırının tam altındadır. O doğru mudur değil midir? Çünkü asgari bir milyar, iki milyar sekiz yüz, iki milyar sekiz yüz adam burada gece konduda bir milyar aşağı gece kondu şey yok. Kira yok. E adam nasıl geçer? Paz, pazara gidiyorsun, bir pazara gidiyorsun iki yüz üç yüzden aşağı çıkamıyorsun.
Erken seçim çözüm üretir mi abi?
Vallahi erken seçim iyi olur. O tabii bilmiyorum artık o zaman zaman neyi değişeceğini bilemiyoruz.
Çözüm üretir mi sence? Düzeltebilir mi mesela şu an iktidar değilse bu ülke?
Ay çok sağ olun, memnun oldum. Gerçekten ben bunu her yerde şey yaparım, savunurum. Benim çok arkadaşlarım var. Şu anda yeminle anlatıyor, gözleri yedi aylık kiramı veremedim, gözleri cıp cıp ağlayan tüm tanıdıklarım var.
İntihar edenler sizce tiyatro mu yapıyor?
İntihar eden tiyatro mu yapar ya? Böyle diyenler de var. İntiharı tiyatro olur mu ya? Adam, ama bak güzel kardeşim, Türkiye görsün. Bundan sonra intiharlar daha çok olacak. Adam ev kredisini ödeyemiyor, kirasını ödeyemiyor. Ne olacak? İntiharlar daha çok çoğalacak.
Anladım.
Ya herkes olacak bu.
Çok sağ ol. İktidar değilse bu ülkeyi.
Onun sürece bağlıdır.
Sürece mi bağlı? Hemen olmaz diyorsun.
Sürece bağlı. Ben olmaz.
Zaman sürer.
Tabii belki hükümet hepsi borçlanmıştır zaten. Borç gırtlağa gelmiş her tarafta. İki tarafta da Türkiye'nin yapıla saçılacak bir şey yok. Her tarafı satıl. Ta git Hakkari Cehennem'in dibine Süleyman Soylu orada arsa almış. E, diğer de her tarafı git Antalya'da Antalya'da yer bırakmışlar mı? Git Alanya bak, Geyikbayır'a bak, ben buranın yabancısıyım. E, Doğacı'ya bak, hepsi yabancılar almışlar. Hepsi sattılar. E, İstanbul kanalı niye sattılar? Hepsini sattılar. E satıp da ne yapar? Yarın diyecekler kardeşim. Adam kaçıp gider. Damadı nasıl kaçtı o da öyle yapacak. Aynı.
Öyle mi diyorsun?
Ben öyle o görüşündeyim, bilmiyorum. Herkesin de görüşüne saygım var.
Teşekkür ediyoruz.
E, demokraside tabii herkes eşi şekilde herkesin görüşü ayrı olacak. Ama biz bu hükümetten on sekiz yıldır ben düzelteceğim, düzelteceğim. Bak daha da kötüye gidiyor. Daha da kötüye, hayırlısı her şeyin bir hayırlısını verir.
Görüşlerini beyan ettiğin için teşekkür ederim abiciğim.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Allah mutluluk versin.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Amca tüm dünyada petrol fiyatları yüzde otuz otuz beş oranında düştü iki bin on dokuzdan.
Evet.
Hala da düşüyor. Bizde inadına zam geliyor. Sizce neden?
Abi bana ne soruyorsun? Baştakilere sor.
Ha, vatandaş olarak fikirlerinizi soruyoruz sadece.
Abi vallahi hiç fikrim yok abi ya.
İsteseler düşürebilirler mi?
Abi düşüremezler mi oğlum ya? Öyle Ö T V'yi kessinler nasıl düşüyor? Petrol geliyor aşağıya.
Ö T V'yi düşürürler mi sence?
Düşürmezler. Çünkü geçim kaynakları orada.
Erken seçim olsa bir şeyler olur mu?
Erken seçim olmaz abi.
Olmaz.
Yapmazlar abi.
Veya seçim olsa diyelim ki iki bin yirmi üçte gelecek olan iktidar bir şeyler üretebilir mi?
Gene olmaz. Yok abi. Yok abi. Olmaz abi.
Olmaz değil mi?
Olmaz.
Toplayamaz diyorsun.
Topla.
Çok sağ ol. Fiyatları yüzde otuz düşmüş. Bizde niye inadına zam geliyor abi?
Ya.
Yok yok. Fazla oyalamayalım. Abicim tüm dünyada petrol fiyatları iki bin on dokuzdan beri yüzde otuz beş oranında düştü. Bizde niye aksine zam geliyor abi?
Onu valla şu sırada ama ha, dolar da düşüyor ama petrol fiyatları biraz yükseltide şu an.
Evet.
Ya hükümet oradan bir şey sağlıyor. Kar elde ediyor.
Kâr mı?
Yani gelir elde ediyor. Başka bir şey değil.
Ha, rant kapısı mı diyorsun?
Ha? Ha rant rant.
Rant kapısı.
Oradan gel.
Ondan dolayı düşmez mi abi sence?
Ya düşse de ha düşürebilir.
İsteseler düşürebilirler mi?
Diyelim ki onu alıyorsa on beşe satıyor, yirmiye satıyor. Onu pek aşağı yani düşmesini pek yansıtmaz yani.
kırk iki dolar varil fiyatı abi.
Yok. kırk yedi değil. Bugün elli yedi ben şeyi he, onu takip ediyorum da Brent petrol da yüksek, o da
Yükseldi biraz daha, evet. iki bin on dokuzda kırk iki dolara kadar düştü. Şey olmadı.
ya ona kalırsan ta iki bin, iki bin üçteki şeyle dolarla petrol aldım bugün yani yüksek ya.
Ve yansıtmadılar abi.
Dediğin gibi oradan bir gelir var.
Araban var mı? Benzin alıyor musun? Mazot alıyor musun abi?
Mazot alıyor.
Mazot alıyorsun. Ben hep elli liralık alıyorum. Değişmiyor benim işim gidiyor.
<laughs> Ben pek bilmiyorum. Çocuklar biniyor, onlar alıyor.
Onlar mı? <laughs> Tamam abi.
<laughs> Oldu, kolay gelsin.
Çok sağ ol. Görüşlerini beyan ettiğin için. Abi bütün dünyada iki bin on dokuz yılında yüzde otuz ila otuz beş oranında mazot ve petrol fiyatları düşerken bizim ülkemizde niye inadına zam yapıldı?
Ya bizim ülkemizde benim inanamadığım şeyler oluyor yani.
Mesela?
Şimdi döviz e, kontrolden çıktı.
Evet.
Yani döviz böyle giderse bizim petrol girdilerimiz hep dövize bağlı.
Petrol girdilerimiz dövize bağlı diyor.
Yani
Ha, maaşını dövizle mi alıyorsun dediler abi. Sana ne dövizden demek istedim.
Berat Albayrak'ın bu söylediklerini ben dinledim ve kızdım.
Evet.
Bak ben AK Partili olduğum halde elli, elli seneye yakındır aynı çizgideyim ve kızdım kızdım.
Kızdınız mı abi?
Ne demek ya? Sen, sen davar çobanı bile öyle konuşmaz, affedersin. Yani davar otlatan bir çobana ekonomiyi teslim et, o kadar sorumsuzca rastgele böyle sallamaz.
Tamam. AK Partili miyiz abi?
Evet.
Memnun musun? Şu anki korona sürecini yönetmesinden AK Parti.
Vallahi AK Parti olmasaydı Türkiye dünyanın bir numaralı dilencisi olurdu.
Öyle mi abi?
iki bin öncesi biz emekli aylıklarımızı alamadık.
Abi e, dün
Bir milyon dolar dünyadan yalvardık da kimse bizi adam yerine koymadı.
abi dün DİSK Başkanı bir açıklama yaptı. E, halkına dest, e, gelir kaybı desteğini en az veren ülkelerden birisiymişiz. Birisi Senegal, birisi <laughs> Mozambik, birisi biziz abi. Sizce doğru mu?
Doğru değil. Keşke ülkemin e, bütçesi, ülkemin imkanları yerinde olsa da bire on, bire yüz verse.
Öyle mi?
Tabii. Tabii ben bu ülkeye duacıyım.
Ee,
Çünkü gidiyorum kartımı sokuyorum, affedersin bankamatiğe, bugün git yarın gel demiyor.
ülkenin imkanları kısıtlı mı diyorsunuz siz?
Tabii.
İki sene önce I M F'ye borç para vermek istiyordu Sayın Cumhurbaşkanı.
E yine yine verir istese. Yine var tabii.
Var mı sence kasada? E niye vermiyor?
Yine halka halka veriyor.
Halkı niye vermiyor abi Suriyelilere verdiği kadar?
Niye vermesin? Bak ben emekliyim.
Ne verdi?
Askerliği Suriyeli yapmış beyefendi.
Ben ya sen komşu diye bir şey var.
Bizim kimlikleri de T, T'de yazdığı için.
Komşu diye bir şey var. Komşu, komşu.
Bir saniye. Bir dakika abi.
Komşu diye bir şey var. Komşun ateş içinde. Sen gözünü yumup kaçacak mısın? Yoksa o ateşi söndürmeye mi çalışacaksın?
Biz gitsek onlar bizi alır mı abi?
Almazlar. Bizim bizim bizden başka şeyimiz yok.
Yok değil mi?
Türkiye'nin, Türkiye milletinin kendi milletinden, kendi vatanından başka bize hiçbir millet nokta kadar yardım da etmez, elimizden de tutmaz.
A abi de anladığım kadarıyla şunu demek istiyor. Ben diyor askerlik yaptım, vatani görevimi yaptım, vergi bo- vergi borcumu da ödüyorum.
Ben de yaptım.
Suriyeli yapacağını bana yapacak diyor.
Tamam, sana da yapıyor. Suriyeli'ye, Suriyeli'ye şeyde e, e, bir, bir saatte ya bir saat Turgut Özal'ın zamanında bilmem ne bom, bomba sattılar.
Bir dakika abi.
beş bin kişi, çocuk çoluk, ihtiyar, genç, çocuk, herkes öldü. Ve bizim sınıra kalanlar sığındı. Yapmasaydık mı?
Abi şu an e, çiftçiler intihar etmeye başladı. Bu ülkede.
Niye?
Ve insanlar elektrik su parasını ödeyemiyoruz diye dört tane kardeş kendini zehirledi.
Niye intihar ediyor?
E, biliyorsunuz bu ülkede bunlar yaşandı. Şimdi bu insanlar tiyatro mu oynuyor sizce? Hayat, hayat.
Tiyatro oynamıyor kardeşim.
Bu ülkede ayağını yorganına göre uzatacaksın. Bak ben aylık alıyorum, emekli aylığı alıyorum, kirada oturuyorum.
Ne kadar ne kadar alıyorsun?
Sigaram yok, içkim yok.
Ne kadar alıyorsun? Evet.
E, sigarayı verirsen, içkiye verirsen, rastgele harcarsan ne olur?
Tuzun kuru.
Sen on milyar da alsan, yirmi milyar da.
Olan bir garip. Ver diyor kirayı. Ya çık diyor.
Tamam yani boş ver. Şimdi e, bana yetiyor kardeşim.
Bu tür insanların tuzu kuru kuru.
Ne kadar maaş alıyorsun abi?
iki bin dört yüz altmış lira para alıyorum.
Ne kadar kira ödüyorsun?
yedi yüz elli lira diyorum.
yedi yüz elli lira ödüyorsun. iki bin dört yüz. Yoksulluk sınırını, yoksulluk sınırının ve açlık sınırının ne kadar olduğunu biliyor musun abi ülkede?
iki bin dört yüz altmış lira. Biliyorum.
Ne kadar abi?
Ya kardeşim, zenginliğin tanımı nedir biliyor musun?
Nedir abi?
Bizim değerlerimize göre.
Çocuğun, çocuğun var mı?
Kanaat sahibi olmak. Beş tane çocuğum var benim.
Çocuğun var mı?
Beş tane çocuğum var.
Ee, ihtiyaç, ihtiyaç sahibi var mı içinde?
Vallahi hepsi işinde gücünde.
Çalışıyor.
Everdim, ettim, eyledim.
Atanabildiler mi?
Hakkımı Suriye.
Hepsi işli. Bir tanesi profesör tıpta, kardiyolog.
Ne iş? Evet.
Bir tanesi doçent araştırmada.
Hı.
Onun ufağı mimar. Onun ufağı burada en iyi kuyumculardan damadım benim.
Evet.
Kızlarım ev hanımı, gelinlerim ev hanımı. Hiçbir sorunum yok vallahi.
Memnunuz diyorsun.
Hem de nasıl.
Abi ben memnun olan memnun olan insan gördün mü?
Allah ülkeme çok versin.
Ben de gerçekten seviniyorum ya.
Ya arkadaş, beterin beteri yok mu ya?
Yani
Bak bu kadar Türkiye'de koronadan dolayı eğer o e, hastaneler yapılmasaydı o
sizce niye ucuzlamıyor bizde petrol abi? Tüm dünyada ucuzladı. Bizde niye ucuzlamıyor?
ucuzlayamaz kardeşim, ucuzluyor.
Neden abi?
Ben esnaflık otuz beş sene esnaflık yaptım.
Neden abi?
Ben otuz beş sene esnaflık yaptım. Keşke, keşke Türkiye'min bütün dağları altın olsun.
Yok diyorsun yani.
He?
Ama e, çok zenginiz. Ekonomik olarak çok güçlüyüz.
Hayır.
I M F'ye borç para bile verebiliriz.
Hayır.
Öyle diyorlardı.
Ya Allah şükür oraya geldik. Yani oraya geldik.
Abi araba üretemiyor.
Ha, I M F
Araba bile üretemiyoruz. O ne olacak abi?
araba üretiminde bu boya küpü hemen fırçayı bas çıkar.
Ne zaman? iki bin on birde Ta- Enerji Bakanı Taner Yıldız da şey demişti. Bor madeniyle Bor Mobil diye bir araba üretecek.
Tamam.
iki bin on birden beri niye çıkmadı abi o araba?
Çıkmaz bu, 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 bu böyle şey uçurtma değil ki hemen tık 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 hop uçur.
Ne zaman çıktı? Abi yetmiş, altmışlı yetmişli yıllarda Anadolu üretmiş.
O her şeyin zamanı var. Kardeş, canım, Azerbaycan operasyonunda Türkiye'nin ne yaptığını bütün dünya gördü. Eğer bizim gözlerimiz görmüyorsa pes doğrusu. Bak, eğer Türkiye bu gelişmeyi sağlamayıp da Azerbaycan otuz senedir işgal altında Karabağ.
Bu mu yani abi?
Ne yaptı Türkiye? Ne?
Abi Türkiye'de ekonomik bir işgal altında, farkında mısın?
E, Türkiye her şeyiyle işgal altında.
Memnunuz. Bak arka taraftakiler memnun değiliz diye kavga ediyor.
Türkiye her şeyiyle işgal altında.
Ben memnunum.
Bak, Türkiye bütün Devler ağzını açmış nasıl?
Hangi devler abi? Limak grubundan bahsediyor.
Dünya, dünya devleri, dünya dünya devleri kardeşim.
Kolin, Kolin İnşaat'tan bahsediyor. Hayır, kasadan para alıyorlar ya. Geçilmeyen yoldan, otobandan bile para alıyorlar ya. O, o devleri mi diyorsun abi?
Alıyorlar.
Hangi dev, hangi devler abi?
Hayır. Dış devletler, dış güçler.
Dış devlet. Kim abi dış devlet?
Amerika'sından tut, Almanya'sından tut, Fransa'sından tut. Fransa Akdeniz'de ne oyunlar oynuyor görmüyor musun kardeşim ya?
Şey, e, isim neydi abi?
Benim ismim Salih Gürel.
Salih abi, Trump'ın yatak odasından bulunmuştu ayakkabı kutuları.
Ya bunlar hep oyun ya. Bunlar hep numara kardeşim ya.
Öyle mi abi? Gerçekten mi?
Bunlar hep oyun.
Niye açıklamıyorlar abi? Ses kayıtlarının gerçek olduğunu açıkladı. Ee, bütün Avrupa'dan gelen ses.
E senin gibi ben de söylüyorum. Varsa öyle bir şey e, yetkililer açıklasın. Ben en sevdiğimizde, en sevdiğim insanın yüzüne tükürmesem bana da Salih Gürel demesinler.
Hangi hangi yetkili abi? Hangi yet hangi hangi yetkili abi?
Kim işin başındaysa ne bileyim yani.
Onda Fethullah kandırdı, onda damat çekti gitti, onda böyle mi yöneteceğiz abi?
Şimdi şöyle bakın, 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 bakın.
He? O mu abi?
Genelkurmay Başkanı'nın yaveri nefes nefese yaşayan insan adama kelepçe taktı.
Evet.
Adamın kafasına silah dayadı. Lütfen büyük konuşmayın, büyük lokma yiyin ama ve lakin büyük konuşmayalım.
Tamam abi. Teşekkür ederiz fikirlerini beyan ettin.
Tamam canım. Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Ay çok sağ olun, memnun oldum. Gerçekten ben bunu her yerde şey yaparım, savunurum. Benim çok arkadaşlarım var. Şu anda yeminle anlatıyor, gözleri yedi aylık kiramı veremedim, gözleri cıp cıp ağlayan tüm tanıdıklarım var.
İntihar edenler sizce tiyatro mu yapıyor?
İntihar eden tiyatro mu yapar ya? Böyle diyenler de var. İntiharı tiyatro olur mu ya? Adam, ama bak güzel kardeşim, Türkiye görsün. Bundan sonra intiharlar daha çok olacak. Adam ev kredisini ödeyemiyor, kirasını ödeyemiyor. Ne olacak? İntiharlar daha çok çoğalacak. Ya herkes olacak bu.